Seçmeli dersler içerisinde sığdırmaya çalışan zihniyetle görmüştük ama dün de Kocaeli Derince'de Aynur Doğan'ın konserinin iptal edilmesini bir kez daha görmüş olduk. Aynur Doğan'ın konsere birkaç gün kala yapılan araştırmalar sonucunda uygun görülmemiş. Biz araştırmaların sonucunu biliyoruz. Araştırmalarda Aynur Doğan'ın gelip orada Kürtçe şarkı söyleyeceği ortaya çıktı. İşte AKP-MHP ittifakının Kürt diline, Kürt kimliğine, Kürtlere yaklaşımının bir örneği. Ama bir örneği daha ben Kürtçe ifade etmiştim ama bunu Türkçe bir kez daha ifade etmek istiyorum. Aysel Doğan arkadaşımızın cenazesine yapılan saldırıydı. 2015 yılından bu yana AKP sadece yaşayan Kürtlerle savaşmıyor. Sadece yaşayan Kürtlere savaş açmadı. Sadece Kürtlerin yaşayanlarına saldırmıyor. Kürtlerin cenazelerine de saldırıyor. Kürtlerin kemiklerini de kendine bir saldırı alanı olarak görüyor. Mezarlıkları savaş alanına çevirdi AKP-MHP ittifakı. Mezarlıkların yıkılmasından, cenazelerin kilometrelerce uzaklara götürülüp kaldırımlara gömülmesinden, cenazelere işkence edilmesine, cenazelerin araçlar arasında Şırnak'ta olduğu gibi sürüklenmesine aslında onlarca örneğini gördük. Cenaze tabutların tomaların saldırısına uğramasına kadar çokça aslında yönelimle karşı karşıya kaldı cenazeler. Ve en son Aysel Doğan arkadaşımız. Bütün yaşamını Kürt sorunun demokratik yollarla çözümü için vermiş, yaşamını barış ve özgürlük mücadelesine adamış bir kadın arkadaşımız. Sayın Öcalan'ın çağrısıyla Avrupa'dan gelip barış grubu içerisine gelip bu ülkede barışı, onurlu bir barışın tesisi için mücadele eden Aysel Doğan arkadaşımızın cenazesi Dersim'de defnedilmek istendi. Aralarında parti sözcümüz, milletvekili arkadaşlarımızın olduğu binlerle defnedilmek istendi. Ama AKP-MHP ittifakının işte o cenazeye düşman politikası orada cenazeye saldırıyla bir kez daha kendini gösterdi. Günlerdir İsrail'deki fotoğrafa eleştiri yapanlar, kınayanlar, sessiz, yandaş basın, İsrail'in zulmünden söz eden, Filistinlilerin işte cenazelerini taşımasına engel olduğunu söyleyen bu tablonun karşısında sessiz olan bir ikiyüzlü riyakarlıkla yüz yüzeyiz. Ve bu da yetmiyor. Bakın dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir şey yaşıyoruz Türkiye'de. İçişleri Bakanı çıkıyor, cenazeye engel olmakla övünüyor.
Bu emin olun İsrail'de bile yok. Bununla övünüyor. Cenazeye katılımı engelledim. Bu ikinci defadır aslında yaptı. 90'lı yıllarda da işkence yaşandı. 90'lı yıllarda da belki bu şekilde cenazelere yönelim oldu ama hiçbir iktidar bu suçu övmek, bu suçu kabullenmek istemedi. Bu iktidar, bu İçişleri Bakanı yaptığı suçla övünüyor. İşte böyle bir aslında riyakarlık ve yüzsüzlükle yüz yüzeyiz. Şimdi arkadaşlar biz kadın konferansımızı yapmak için bir araya geldik ve tam da bir taraftan Kürt düşmanlığı, bir taraftan da kadın düşmanlığının her gün derinleştirildiği bir ortamda bir konferans düzenliyoruz. Sadece Mayıs ayı içerisinde, 1 Mayıs'tan bu yana, bakın sadece 16 gün içerisinde Türkiye'de 11 kadın katledilmiş, resmi rakamlar. 11 kadın erkek şiddetiyle, devletin yönlendirmesiyle, iktidarın açtığı yolla, onlara verdiği güçle bu ülkede 11 kadın katledildi. Ve bu kadınları koruması gereken iktidar, bu kadınların başvurularına cevap vermek bir yana aslında bir politik olarak, bir iktidar politikası olarak Kürt kadınlarına özel bir biçimde saldırıyor ve tecavüzü bir araç haline getiriyor Kürdistan'da. En son örneği yine aynı paramiliter güçlerin Şırnak'ta gerçekleştirdiği cinayet, katliamdı. Şırnak'ta Özel Hareket Ocakları adı verilen bir derneğin başkanı Sakine Kültür adında bir kadını 4 yıl boyunca kadına tecavüz etmiş, şantajla, tehditle ve birkaç gün önce bu kadın arkadaşımızı katletmiş, yetmemiş, içi soğumamış, aynı bu iktidar gibi yakarak yakmış ve yol kenarına bırakmış. İbrahim Barkın. Biz bu örnekleri İpeker'den biliyoruz. Üniformalı olduklarında, iktidarın yarattığı bu paramiliter güçlerin bir parçası olduklarında aslında nasıl korunduklarını, kollandıklarını, hatta bir politika olarak bu saldırıları gerçekleştirdiklerini biliyoruz. Bu özel hareket ocakları kimdir? Nedir? Nereye bağlı? Bunlar hangi güç odaklarının desteğiyle bugün Kürdistan topraklarında kurulmuş ve Kürt kadınlarına karşı bir özel savaş aracı haline getirilmiş? Bunların cevabının verilmesi lazım. Bu cevabı iktidarın vermesi lazım. Sadece fiziki değil, sadece siyasi soykırım operasyonları, gözaltılar, tutuklamalar değil ve biz biliyoruz ki özel savaş politikalarıyla da burada kadın şahsında bütün toplumu teslim almaya çalışıyorlar. İşte dediğim gibi Batman'da Musa Orhan bir örneğiydi. Van'da benzer örneklerle karşılaştık. Hakkari'de benzer örneklerle karşılaştık. Yine Şırnak'ta, Cizre'de, yani kent ablukaları döneminde de kendilerine Esadullah timi diyen bu kişiler yine aynı muhtemelen karanlık güç odaklarının desteklediği güçler, cinsiyetçi söylemler ve yazılamalar yapmışlar. Kim bunlar? İktidar bununla neyi amaçlıyor? Bir daha buradan sormak istiyoruz ama bir de şunu söylemeye ihtiyaç var. 7 yıldır bütün gücüyle, bütün araçlarıyla bize saldıran iktidar şu salona baksın. Bunlar sadece bizim belirlediğimiz delege arkadaşlarımız. 8 Mart meydanlarına baksın, Nevroz meydanlarına baksın, 1 Mayıs meydanlarına baksın, kongre salonlarımıza baksın. Geri adım attırdığı, zayıflattığı bir hakikat var mı karşısında? Cezaevlerinde binlerce arkadaşımız var. Tek birine geri adım attırdı mı? Aysel Tuğluk şahsında hasta tutsaklar üzerinde yürüttüğü politikaları hep beraber görüyoruz, gözlemliyoruz. Her gün cenazeler çıkıyor. Dün de bir cenaze çıktı. Peki bu siyaset, bu düşman politikası sonuç aldı mı? Buradayız. Şimdi 2,5 yılın sonunda kadınlar olarak, HDP'li kadınlar olarak 2 yıllık süreçte neler yaptık, nerede eksik kaldı tartışmak için buradayız. 4 bölgemizde yaptık. Bugün burada Amed bölgede, Çukurova'da yapıyoruz ve bütün bölgelerimizde bölge konferans tartışmalarımızı yürütmüş oluyoruz. Buradan çıkan sonuçlarla önümüzdeki dönemi daha güçlü nasıl örebiliriz? Büyük kongremizde sadece nicelik değil, nitelik olarak nasıl güçlendirebiliriz? Bize dayattıkları bu tekçi, erkek egemen, cinsiyetçi, dinci rejimin karşısında yeniyi nasıl kurabiliriz tartışacağız hep beraber. Çünkü yeniyi kurabileceğimizi biliyoruz. O gücümüz de var, o deneyimimiz, tarihsel deneyimimizin olduğunu da biliyoruz. Hep beraber bize ölümden ölümü dayatan, dört duvar arasında köleliği dayatan bu erkek egemen rejime karşı biz kadın özgürlükçü, ekolojik, bütün farklılıkların bir arada olduğu yaşamı hep beraber kuracağız. Bu ideolojinin karşısında kadın özgürlükçü, kadın öncülüğünde yeni hep beraber kuracağımıza inanıyoruz. Bugün bunların tartışmasını yürüteceğiz. Burada Sloganımızda da ifade ettiğimiz gibi özgürlükte ısrarlıyız. Özgürleşeceğiz ve toplumu da özgürleştireceğiz. Bunun için mücadele etmekten de vazgeçmeyeceğiz. Şimdiden hepimizin yolu, yolunuz, yolumuz açık olsun. Serkeftin ji me re, serkeftin hevalê.